Sevgili izleyiciler, dünya genelinde yaşanan ekonomik sıkıntılar ve peşin sıra açılan güzellik merkezleri bu işi yapan esnafları nasıl etkiledi? Bizler VanGölü TV ekibi olarak bu durumu kuaförlük yapan Cansu Çaygeç'e sorduk. Çaygeç işlerinin yok denecek kadar az olduğunu söyledi.
Kadınlar her zaman hem güzellikleriyle hem de kıyafetleriyle ön planda olmayı severler ve her zaman bakımlı ve özenli olmaya çalışırlar. Dünya genelinde yaşanan ekonomik sıkıntılar ve peşin sıra açılan güzellik merkezleri bu işi yapan esnafları nasıl etkiledi? Bizler VanGölü TV ekibi olarak bu durumu kuaförlük yapan Cansu Çaygeç'e sorduk.
Yaklaşık 15 yıldır bu işi yapıyorum. O şekilde.
Cansu Hanım, yaşanan ekonomik sıkıntılar sizi ne kadar etkiledi?
Yani bu süreç bizi bayağı kötü etkiledi zaten. Hani yaklaşık 2-3 senedir bizim iş durumlarımız zaten hiç yok. Kesinlikle hiç yani böyle hani çalışma konusunda çok zorluk yaşıyoruz. Sadece bu sene biliyorum hani iyi gidiyor böyle. Bakalım o da hayırlısı nasıl gidecek ama çok kötü. Genel olarak yani.
Çaygeç, güzellik merkezlerinin açılması kendilerini çok fazla etkilemediğini de sözlerine ekledi. Yeni açılan güzellik merkezleri olsun, işte diğer estetikle uğraşan yerler olsun. Siz esnafları böyle nasıl etkiledi?
Yani o çok kötü etkilemedi bence. Herkes sonuçta kendi yaptığı mesleği yapıyor. Yani hep onların işi ayrı, bizim işimiz ayrı. Yani farklı bir durum. Onlar da kendi işini yapıyor. Bizi çok etkilemedi ya. O şekilde.
Peki iş yoğunluğunuzun olduğu dönemler genellikle hangi dönemler oluyor?
Şu şekilde bayramları oluyor. İki bayram oluyor zaten. Onun dışında bir de gelin sezonlarımız oluyor. Zaten kışın çok fazla iş olmuyor. Bir de doğu bölgesinde olduğumuz için genel olarak hepsi gelin olduğu için yani o şekilde çalışıyoruz.
Peki gelin sezonun başlamasına ne kadar bir zaman var?
Yani çok az zaten. Bayramdan sonra hemen başlıyoruz. Bir ay falan süremiz kaldı.